Ne olmuş Meltem Hanım? Niye çağırmış siz Zeynep?
Bir tane soruyu anlamamış. Yarın sınav var ya, ona çalışıyor.
Ay hey çalışsın çalışsın. Vallahi bu iyi ki abisine benzemedi ha. Çalışkan bu maşallah.
Ablasına benziyor.
Ay bir şey diyeceğim. Vallahi Haluk Bey menüyü görünce açlıktan bizi yiyecek.
Her şey o kadar lezzetli oldu ki bence parmaklarını yesin.
Bence ideal bir seçenek o. Çünkü en azından bir protein. Ben gidiyorum mutfağa.
Ben geldim.
Hoş geldin. Atma şunu.
Kurt gibi açım. Yemek hazır mı? Oh.
Yemek hazır da Rıza Bey'le Sultan Hanım'ı davet ettim. Onları bekleyeceğiz.
Ben bu akşam da diyet yapmam ona göre.
Bu akşam da derken Haluk, sabah zaten diyet yapmadın ki. Mutfakta sucuklu yumurtaları lap lap götürdün.
Başka çare bırakmadın. Yani gitsinler kendi evlerinde yapsınlar diyetlerini. Buraya niye çağırıyorsun?
Türk kadına destek olacağız dedik. Biz de sizle beraber diyet yapacağız dedik. Ne var bunda?
Tamam sen destek ol. Ama benim olmamı bekleme. Yani ben açım yani yemek yemek istiyorum ya.
Tamam yemek var işte Haluk.
Ne var?
Brokoliyle karnabahar haşlama var. Ayrıca başka sebzeler de var. Sonra ıspanak var. Burada çok güzel yoğurtlu semizotu var. Enginar var. Ah, senin en sevdiğin çoban salata yaptım bol soğanlı.
Ha eksik olma.
Rica ederim.
Hep ben müsaade isteyeyim.
Aa, nereye gidiyorsun ya?
Ya Meltem sen beni öldürmek mi istiyorsun? Ben bunları yiyemem. Küçük ağaç ne ya?
Geldiler.
Ya bunları yemem ben.
Hiçbir yere gidemez.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ee, Jetlag Özlem hanımefendiyle Doğrucu Sertaç beyefendi geldiler.
Merhaba komşular.
Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş bulduk.
Efendim dünürleri buldunuz, bizi unuttunuz. Sesiniz soluğunuz çıkmayınca biz gelelim dedik.
İyi etmişsiniz, hoş geldiniz.
Ee, yemeğe misafir mi var?
Evet, dünürlerimizi bekliyoruz.
Hmm.
Ee, bir de Gönül Hanım'la Tuna Bey var.
Aa, biz gidelim o zaman.
Bence de.
<clears throat> Yani e, gönüllerle karşılaşmak istemezseniz anlayışla karşılarız.
Tabii tabii. Bize ayıp olmaz yani.
Ne münasebet canım. Biz karşı komşularımıza ziyarete gelmişiz. Baktılar, gördüler bizi, rahatsız oldular. Çekip gitsinler. Ha hay aşk olsun.
Aslında haklısın hayatım. Önce biz geldik.
Evet, haklıyım.
Aa, Sertaç Bey, yani şimdi siz de bizim evi önceden yer tutmak için üstüne havlu atılan plajdaki şezlonga benzettiniz yani.
Heh.
Meltem bak, dünürler gelmeden ben gidiyorum, sen işi çıktı gelemedi falan de, tamam mı?
Yok, hiçbir yere gidemezsin. Çok ayıp bu yaptığın. Ayrıca yalan filan da söyleyemem ben senin için. Ya şurada destek olacağız dedik. Hep beraber destek olacağız. Niye bu, yani beni yalnız bırakıyorsun?
İyi de destek olacağız dedik. Birlikte aç kalacağız demedik ki. Ben ölüyorum açlıktan.
Neden eşinizi yalan söylemeye teşvik ediyorsunuz Haluk Bey? Çok ayıp, hiç yakıştıramadım size.
Bak sen karışma, zaten cinler tepemde, alırım ayağımın altına ha.
Haluk Bey, samimiyetimize güvenerek soruyorum. Niye gitmek istiyorsunuz?
Çünkü Haluk Bey menüyü beğenmedi.
Pardon? Sana mı sordum?
Ben sizi yormayayım dedim.
E o zaman beni yine yorma. Ben göndermeden bir mutfağa git istersen.
Tabii ben bir gideyim, ben orada mıyım? Kendime de <laughs> bir bakayım gelin ben.
Şöyle, şimdi e, Sultan Hanım diyete başladı. Biz de ona destek olmak için böyle canının çekeceği şeyleri yanında yemeyelim dedik. Ama Meltem Hanım öyle şeyler hazırlamış ki bunları yemek mümkün değil. Ölür insan açlıktan.
Yo, ben girdiğimde baktım efendim, gayet güzeldi. Ellerinize sağlık Meltem Hanım.
Çok teşekkür ederim Sertaç Bey. Sağ olun da e, sebze pek Haluk'un tarzı değil.
Çok beğendiysen sen ye Sertaç Efendi. Bak ben gidiyorum vallahi.
Geldiler, hiçbir yere gidemezsin. Hiçbir yere gidemezsin.
Ben açıyorum.
Merhaba Meltemciğim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ah, misafirleriniz varmış.
Biz misafir değiliz hanımefendiciğim. Misafir olan sizsiniz. Gidicisiniz yakında, hatırlatırım.
Özlem Hanım.
Pardon hanımefendi. Sonradan gelip istenmeyen ot gibi hayatımızda biten de sizsiniz. Ben de onu hatırlatırım. Biz gidelim mi Tuna? Hadi.
Aa.
Sonra geliriz biz.
Dominant teyze, Zero. Gelin oturun.
Boş verin efendim, ısrar etmeyin. İstenmedikleri yerde durmasınlar.
Aa Sertaç Bey.
Sen karışmasana.
Ya Gönül'le Tuna bizim çok yakın arkadaşlarımız. Niye böyle konuşuyorsunuz?
Meltemciğim hiç anlatmaya çalışma. Çünkü anlayamazlar yani.
Ayrıca ben Özlem'in pek anlayışlı biri olduğunu da söyleyemeyeceğim Meltem yani.
Sen ne demek istiyorsun bana?
Eşimle ilgili konuşurken ağzınızdan çıkanlara dikkat edin efendim.
Etmezsem ne olur? Etmezsem ne olur?
Yeter!
Dünür Hanım'dan Dünür Bey geldiler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, Hoş geldiniz.
Merhaba.
İyi akşamlar.
Merhaba efendim.
Nasılsınız? İyiyim, sağ olun. Siz?
Çok açım.
Ah, kıyamam. Çok güzel diyet sebze yemekleri yaptım size. Sofram dolu. Hadi hep beraber buyurun, buyurun lütfen buyurun.
Hadi o zaman.
Özlem Hanım, Sertaç Bey siz de buyurun. Emineciğim servis getirir misin lütfen? Buyurun, buyurun.
Sebze yemeği mi dedi?
Küçük ağaçlar.
Ana!
Ne oldu?
Maç vardı.
Ne maçı?
Tabii şey maçı vardı ya bak.
Çok önemli bir maç var idi, unuttuk biz.
İyi, aslında izleyin de.
Yok yok, burada izleyemiyoruz. Dışarıda izlememiz lazım bizim.
Haluk Bey ne maçı? Bugün maç yok ki.
Var. Bugün maç var.
Koş Dünür koş. İkinci yarıya yetişelim bari.
Bakmayın öyle efendim. Bugün maç falan yok. Yalan mı söyleyeyim?
Maç var dedim. Hatta sen de geleceksin bizimle. Sen de izlemek istiyorsun. Yürü.
Ben niye geliyorum efendim şimdi?
Yürü dedim. Senin de izlemek istediğin bir maç çünkü bu. Yürü.
Yo, istemiyorum maçı izlemek.
Sen bunu al. Geliyorum ben de. Ah. Sizlere afiyet olsun.
Nereye gidiyorsunuz?
Maç seyretmeye.
O niye geliyor?
O da seyredecek.
Ben niye gelmiyorum?
Oğlum eğer o kalırsa burada gerçekleri söyleyecek o yüzden.
Ben de geliyorum abicim o zaman.
Gel hadi.
Gidiyorum ben de.
Beni bu kadınla yalnız mı bırakacaksın burada?
Gönül Allah aşkına elini vicdanına koy. Bu adamla Haluk'u yalnız bırakmamdan daha iyidir herhalde. Ben de gidiyorum.
O da doğru, evet.
Yemek yemeye gidiyorsun.
Evet.
Bir de.
Ne yapayım? Küçük ağaç mı yiyeceğim? Sana küçük ağaçlarında mutluluklar.
E, buyurun. Yemeklerimizin hepsi gayet e, yağsız, diyetimize çok uygun. Buyurun afiyet olsun.
Gitmeleri çok iyi oldu. Bütün yemekler bize kaldı da.
Buyurun.
Ben vereyim mi size?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.